Yoğurtlu, kıymalı, patatesli, patlıcanlı gözleme nasıl olur? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. İlk sen izle. Şimdi sizlere yoğurtlu, patatesli, kıymalının tarifini veriyoruz. Öncelikle gün öncesinde hazırlamış olduğumuz hamurumuzu bu teyzelerimiz gibi açıyoruz. Daha sonra açılan hamurun içerisine malzemelerimizi koyuyoruz. Yoğurtlu, kıymalı, patlıcanlı gözlemenin hangisini yapıyorsanız onu koyup sonra bu teyzemiz gibi kapatıyoruz. Daha sonra etrafını kapattıktan sonra yalandan bir yağ çalıyoruz ve sonra da pişiriyoruz böyle. Piştikten sonra ise o nefis lezzetli tatları alacaksınız. Hangi tada göre istiyorsanız ıspanaklı, yoğurtlu olabilir, patatesli, kıymalı, böyle güzel gözlemelerimizi sizler için hazırladık. Sizler de böyle tariflerimizi yapıp daha sonra hazırlanan pişen gözlemeler makasla kesilip bir servis tabağına konuyor ve daha sonrasında ise üzerine yoğurt ekleniyor ve böyle muhteşem bir mekanda sizlere sunuluyor. Sizler de bu nefis yemek tarifini beğendiyseniz YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Afiyet olsun. İyi seyirler.